Cizgomix YouTube kanalına hoş geldiniz. 2025'in en çok satan telefonlarını merak edeniniz vardır diye düşündüm. Resmi listeler açıklandı. Artık kimlerin zirvede olduğu belli oldu. Tabii bu listelere merdiven altı, kaçak göçek telefonlar dahil değil. Ah, şu akıllı telefonlar yok mu? Hayatımıza girdiklerinden beri kiminin sevgilisinden, kiminin annesinden, babasından, çocuğundan, hatta eşinden bile daha yakın oldular. Kimi için tuttuğu takımdan bile daha önemli hale geldi. Düşünsene, uyumadığımız zamanların çoğunu elimizde ya da cebimizde telefonlarımızla geçiriyoruz. Onlarla resmen aşk yaşıyoruz. Hele ki bayanların çantasındaki yeri yok mu? Hani Yüzüklerin Efendisi'nde yüzük vardı ya, işte bizim kıymetlimiz de o telefonlar oldu. Gelelim 2025'in en çok satan telefonlarına. Zirvede iPhone 16 var. Onu iPhone 16 Pro Max ve 16 Pro takip ediyor. Dördüncü sırada iPhone 15, beşinci sırada ise Samsung Galaxy A16 5G bulunuyor. Altıncı sırada Samsung Galaxy A06, yedinci sırada Samsung Galaxy S25 Ultra, 8. sırada Redmi 14C 4G, 9. sırada Samsung Galaxy A55 5G ve 10. sırada iPhone 16 Plus var. Yani görüldüğü gibi liste Apple'ın hakimiyetiyle dolu, Samsung orta ve üst segmentte gücünü koruyor. Redmi ise uygun fiyatlı seçeneklerle sahnede. Peki 2025'te hangi markalar hangi modelleri piyasaya sürdü? Apple, iPhone 16 serisini tanıttı. iPhone 16, 16 Pro, 16 Pro Max, 16 Plus ve sürpriz olarak 16e modeli çıktı. Samsung tarafında Galaxy S25 serisi sahne aldı. Özellikle S25 Ultra dikkat çekti. Orta segmentte Galaxy A16 5G, A06 ve A55 5G modelleri raflara geldi. Xiaomi ise Redmi 14C 4G ile giriş seviyesinde rekabete dahil oldu. Diğer markalar da kendi modellerini piyasaya sürdüler ama satış listelerine Apple ve Samsung kadar güçlü giremediler. Evet kanka, işte 2025'in telefon manzarası bu şekilde. Eğer bu anlatım sana bir ışık yaktıysa, Cizgomix YouTube kanalına bir beğeni ve ücretsiz aboneliği çok görmezsin, değil mi? Bak, tebeşirle yazıyorum. Agaya beleş. Sonraki videoda görüşürüz. Kıymetlimize iyi bak.